Arkadaşlar bugün e, vlog videosu çekiyoruz. Brawl Stars oynarken maça başladım. Ve maçta güçlü karakterler çıktı karşıma. Ama sıkıntı yoktu. Bir ta iki tane küp buldum. Küpleri kırmaya gidiyordum. Çalıların arasından geçtim ve küpleri kırdım. Bir tane güç, güç yük almıştım. Ve güçlendim. Bir tane daha küp bulup onu da kırdım. Ve bayağı güç, daha fazla güçlendim. Kırıntı, kırıntıları kırıp geçtim. Ve bir tane ivi çok profesyonellikle aldım. Ve emoji attım. Bir tane bul geldi. Ve onu kesemezdim. Biraz güçlüydü. Ama ultim sayesinde güzelce kestim. Maç başlamıştı. beş saniye var. Rakipler fazla güçlü değildi. Ve dört tane yük gördüm. İlk önce ikisine gittim. İki tane küpü kırdım. Ve güçlendim. Hızlıca çalıların arasından gidiyordum. Ve iki tane küpü kırmaya başladım. Bir tane küp zehirden dolayı kırıldı. Ve dört tane yük topladım ve güçlendim. Zehirlerden dolayı biraz canım azaldı. Ama geçebildim. Dört tane savaşçı kalmıştı. İki tane daha yük buldum. Ve bu beni bayağı bir güçlendirecekti. O yüzden üşenmeden hepsini kırmaya başladım. Ve zehirleri yakalanmadan geçmek istiyordum. Birazcık canım gitmesine rağmen yine de yenişti. Ve iki tane kişi kaldı. Bunları da almam için pek bir kişiyi de almam için fazla da e, zamana gerek yoktu. Almam zordu. Ve rakip benden daha güçlüydü. Her an yenilebilirdim. Ama ultim sayesinde yenemem. Maçı başlıyordum. beş saniye geri sayma verdi. Bir tane yük gördüm. Hemen ona doğru gidip o yükü kırdım. Ve yükü kırarken bir tane daha yük gördüm. Ve onu da kırdım. Ve güçlendim. Bir tane savaşçı geldi. Onu kesmeye başladım. Bir tane bile isabet ettiremedim. Ama iyiydim. Beni öldürebileceğini sandım. Çünkü etrafımı sarmıştı. Kaçabileceğim bir yer kalmadı.
Ve bir kişi daha gelip onu öldürmüştü. Ben de onu kestim.
Bullet storm!
Onu kesemedim. Ultiyi aldım ve onu kestim. Bir tane emoji attım. Ve güçlü rakipler çıktı. Ama bir tanesini kesebildim. Ve birisini kesmeye çalıştım. Çok zorlandım. Ve hesaplaşma. Dynamite'ı keseme, kesebilir miydim? Ve kesemedim. Ve beş saniye geri sayma verdi. Ve maça başlamıştım.
Brawn and beauty.
Bir tane yük görüp hızlıca onları aldım. Hiç zaman kaybedecek değildim. Bu maç hırslıydım ve hevesliydim. Neden öyle oldu bilemiyordum. Çalıların arasından geçtim ve yük bulamadım. Ve tıklayarak bir tane daha maça girdim. Maç başlamıştı. Bir tane Brock gördüm. Brock'u Brock bana vurmuştu. Güçlüydü. Ama Brock'u keseceğimden emindim. Çünkü canı benden daha az gibiydi. Onu öldürebilir miydim? Bilmiyordum. Ve maçın başlamasına beş saniye.
Brawn and
Ve hemen bir tane savaşçı gördüm. Ve onu kesmeye başladım. Ve çok hızlı kestim. Bir tane emoji attım. Sıkıntıları kırıp geçtim. Ve bir tane daha yük gördüm. Hatta iki tane buldum. Ve bir tane savaşçı geldi. Ve bana saldırdı. Güçlüydü ve beni öldürecekti. Ama ben onu ultiyle hallettim ve bir tane emoji attım. Bir tane kar gelip beni öldürecekti ve öldü. Ve maça başladım.
Brawn and
Hızlıca yükleri kırdım. Kırdım. Ve güçlendim. Bir tane savaşçı geliyordu. Ondan biraz korktum. Ama sorun değildi. Kaçtım. Ama beni takip etmeye devam ediyordu. Ve bir tane birini, birisini öldürdüm. Ama birisi gelip
Time for trouble.
ve bir tane küp buldum. Ve küpü kırdım. Bir tane güç aldım. Bir tane yüküm olmuştu. Güçlendim. Ve bir tane Brock'u kesemedim. Beni bu sefer bir taktik yapmıştım. Hiç kimseye bulaşmayacaktım ve yük kasacaktım.
Time for trouble.
Dört yükten fazla olunca bazılarına satacaktım.
Hızlıca dört tane yük buldum. Çok sevindim. Hepsini teker teker kırmaya başladım. Ve bir tane güç oldu. Bir tane, iki tane gücüm oldu. Güçlendim. Ve üç yük oldu. Ve dört yük. Bayağı güçlendim. Kalan savaşçı altıydı. Bir tane savaşçı buldum ve onu kolayca kestim ve emoji attım.
That's gotta hurt.
Bir tane Rufus var. Bir tane savaşçı geldi ve onu öldüremedim.
Not the face!
Zorladı, zorlandım. Ama sonunda kendi kendine öldü.
That's gotta hurt. Ow!
Ben de azarlıyorum ama ölmedi. Ve hesaplaşmaya kaldık. Ve bir tane bir tane savaşçı direkt karşıma çıktı ama onu da öldürdüm. Ve on kupa kazandım. Ve son maçımda. Bu maçta çok hırslı ve heyecanlıydım.
Brawn and beauty.
Hızlıca bir tane yük kastım ve güçlendim. Taktiğimi unutmadım ve yük kasmaya devam ederken karşıma güçsüz bir çıktı. Ve onu öldürmeye başladım.
Bullet storm!
Öldürmeye başladım. Ve o uzaktan sıkamadığı için onu kolayca halledeceğimi düşündüm. Ama güçlüydü. Kırıntıları kesip kaçmaya çalıştım ve üstüme meteorlar yağdırıyordu. Sinirler, sinirlenmişti bayağı. Ve biriyle kapışacaktı. Ve bir tane daha öldürmeye. Onu da kesecektim. Ama kesemedim. Birazcık saklandım. Heyecanımı saklamaya çalıştım. Fazla heyecan kötüdür. Ben sadece heyecan katmak zorunda kaldım. Ve üç kişi kalmıştı. Ve birini kesecektim ama o beni kesti. Ve bu maçta çektim. Ve bu maçı on rank yapamadım. Ama videoyu bitirdim.